Yaz aylarında tabii bu polenlerin uçuştuğu dönemlerde hı hı. sinüzit problemi insanı keyifsiz yapar. Yani dikkatinizi dağıtır, yani yorgunluk da verir. Hı hı. Ha, polenlerin uçuştuğu dönemler. Sinüzite karşı uygulayabileceğiniz güzel bir silah söyleyeyim size. Papatya. Bakın, sinüzit genelde yaz mevsiminde, baharda işte tetiklenir, ortaya çıkar. İşte Yaradan da o dönemde papatyayı, yani bir kır papatyasını sunuyor.
Papatyayı ortaya çıkarıyor.
İşte kır papatyası ne yapacaklar? Böyle bir avuç kaynarmakta olan, kısık ateşte kaynayan suyun içine atacaklar. Onu beş dakika soluyacak burnundan. Sonra kapatacak ocağın altını, tencerenin kapağını da kapatacak. Bir on dakika bekleyecek. Sonra tekrar ocağın altını açacak, kapağı açıp beş dakika soluyacak. Bunu birkaç kez yapacak her akşam ama düzenli. Ta ki akıntı gelene kadar. Söküp sökülür gider o. Çünkü antibiyotik kullandıklarında kurutuyor, onu tekrar tekrar nüksettiriyor. Şimdi bir de papatyanın başka özelliğini söyleyeyim. Yani e, bayanların e, genelde işte mesela bayanlar biraz üzülsün. Bakın şunu birbirinden ayırt etmek lazım. Bayanların gonadotropin hormonları. Hı hı. Gonadotropin hormonlar hangileridir? F S H, folikül stimulated hormon, lutisyen e, hormonu, e, işte estradiol, E iki derler. Hı hı. Bunlar gonadotropin hormonlarına karşı çok hassastır bayanlar. Bakın bazı bayanlar sinirlendi veya kızgın oldukları zaman bir bakarsınız ki reglileri, hı hı. mensleri bir hafta on gün ileri atabilir. Ama üzüntülü olurlarsa bir hafta erken başlayabilir. Hı hı. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Kadınlık hormonları, özellikle gonadotropin hormonları kadınların ruh halinden çok etkilenir. Hı hı. Bunu e, söylüyoruz. İşte burada hormon dengeleyici.
Özellikle mens dönemini gergin geçiren bazı bayanlar sinirli olabiliyor. Hı hı. Özellikle depresif olanlar, bakın onlar için bulunmaz bir nimettir. Papatya çayı.
Papatya çayı.
Evet, hı hı. Mens başlamadan iki üç gün önceden başlasınlar. Günde iki defa papatya çayı. Hı hı. Bakın ne gerginlikleri kalacaktır ne de depresif durumları olacak. Yaşamayacaklar bunu. Yani ama burada işte papatya çayındaki kimya, doğasındaki kimya bayanlar için bu anlamda mükemmel bir yardımcıdır. Denesinler, evvelallah görecekler. Ben şimdi bunun kimyasını anlatmaya kalkarsam yani ya, farklı bir lisan, yani hı hı. hani üzümü niye bağını sorma gibi bir gün gelir yavaş yavaş biz onun kimyasını da hı hı. anlatacağım tabii nasıl etki ettiğini. Bakın tıbbi bitkileri veya çayları. Şimdi çaylar dediğiniz zaman ne aklınıza gelir? Ihlamur bir çaydır.
Hı hı.
Günlük hayatımızda tükettiğimiz. Papatya. Başka ne biliyorsunuz? Ada çayı biliyorsunuz.
Evet.
Ha, biz bunlara normal çaylar diyoruz ama bir de tıbbi bitkiler var. Ne bileyim, aslan pençesi, sinirli ot, karabaş bitkisi, işte yavşan bitkisi var.
Karabaş. Hı hı.
Leontines leontopetalum, düz yapraklı aslan pençesi var. Altın başak var, sarı kantaron var. Ha, bunlar da tıbbi bitkilerdir. Tıbbi aromatik bitkiler de denilebiliyor. O çatı altında toplanıyor. Bakın bu bitkileri alırken mutlaka bir miktar koklayın.
Hı hı.
İyi dikkatli bakın. Çünkü bunlar e, taze toplandığı, yani yeşilken taze toplandığı zaman bunlar nemlidir. Bakın nemli oldukları zaman da ne oluyor?
Hı hı.
Mantar oluşabiliyor. Mantar. Aspergillus flavus denilen bir mantar. Bu sebzelerde de olur, fındığın üzerinde de, bademin üstünde de, cevizin üzerinde de. Yeter ki rutubetli bir ortam. Yani saklama koşulları, biraz rutubet, biraz sıcaklık, hemen bu mantar.